Aa, bu serinin devamını mı görüyoruz? Oha, ben bu serinin devamını görmemizi hiç beklemiyordum. Tekno'yu yenemezsin her kimsen, bilmiyorum kim olduğunu ama Technoblade asla ölmez.
King not a god, I don't portray no.
Merhaba arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizler birlikte EthanAnimatez'in yeni yayınladığı Dies Irae Technoblade vs. ClownPierce Animation'ı izliyoruz. Bu sanırım ana serisinden ayrı bir video arkadaşlar. Emin değilim ancak bugün sizlerle birlikte bunu izleyeceğiz. Gördüğünüz gibi 57 dakika önce yayınlamış. Siz de bunu yarın izlersiniz herhalde. Çünkü bu saatte atmamın çok bir anlamı olduğunu sanmıyorum. Neyse, lafı da fazla uzatmadan videoya başlayalım. Ama Technoblade'in olduğu her animasyon mükemmel olur zaten. Aa, bu ne lan? Daha önceki seriden bazı sahneler görüyoruz arkadaşlar. Evet, burada Nightmare ile beraber savaşmıştı. O serinin bir sonu gelmemiş miydi? Evet, burada Dream Nightmare'ı kendi yenmişti. Sonra da böyle kaybolmuştu. Ne oluyor? Aa, bu serinin devamını mı görüyoruz? Oha, ben bu serinin devamını görmemizi hiç beklemiyordum. Dream'i geri getirmeye mi çalışacak yoksa? Abi. Technoblade özledik ya. Özledik reis seni. Yabancı da olsan ne olursa olsun.
We are the night, dawn of the dead. Put in my blood and I put in my sweat.
Bu kim lan?
All of my might, everything said. Rather be gone than to feel that regret. Been on my own, I can see the path. I'm on the run, I'ma leave the past.
Güller kırmızı ve bir şey dedi ama ne dediğini daha hiç bilmiyorum.
Only the one, all in a flash. Welcome to hell, it's the damn wrath.
Sen kimsin? Tekno'yu yenemezsin her kimsen, bilmiyorum kim olduğunu ama. Aa, ortadan kayboldu. <gasps> Tekno, dikkatli ol. Abi şu animasyonun güzelliğine bak. Tekno, hayır. Abi bu kişi kim? Güçlü gözüküyor ha. Hayır.
I am a king, not a god. I don't portray no facade.
Technoblade asla ölmez.
Hater to slide, strapping, I'm ready to ride. Fighting this war in the sky, living to die. She want control of my fire. Everything shown is a lie. Battle like warriors, they know my rep is notorious. Life ain't all epic and glorious. Show me the ropes, born in the dirt and it shows.
Ne?
Out here I'm paving these roads, breaking these codes. Demons in all of my ghosts. Rather be dead than be close. I'ma keep fighting, I light in my lantern and striking his garbage to titan we on.
Sen kime korkak diyorsun?
Die for my family, gave up my peace and my sanity. Everything I've ever owned.
Haklı onu Tekno. Hayır, Tekno o kadar kolay gidemez. Tekno'nun da güçleri var. Onu sakın hafife alma.
Sen kimsin? Dream'i tanıyor musun? Etraftan dağlar çıkarıyor ya. Ne oluyor? Nightmare'i geri getirmiyoruz değil mi? Hadi Tekno. Hadi yenebilirsin onu Tekno, hadi. Sana inanıyorum. Yes! Evet, Tekno power up yaptı. Yalnız bunlar ne böyle? <gasps> Hayır, kendisine ordu yaptı. Oha! Abi sen nasıl bir şeysin böyle? Ne oluyor? Abi o kalp ne işe yarıyor? Niye kalbin peşindesiniz? Evet, burada yazan hiçbir şey anlamadım bu arada ya. Belki videoda çeviririm ama emin değilim arkadaşlar. Bu kadar deme. Sakın. Niye bu kadar çok soruyla bırakıyorsun bizi? Lütfen Allah rızası için ya. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte EthanAnimatez'e tepki verdik. Ya ben bu serinin, arkadaşlar bu serinin devam edeceğini hiçbiriniz düşündünüz mü? Çünkü ben Dream öldükten sonra bir daha devam edeceğini hiç tahmin etmemiştim. O yüzden bayağı bir şaşırttı beni. Gayet güzel bir animasyon olmuş. Tekno'yu gerçekten özlemişim arkadaşlar. Technoblade, Allah rahmet eylesin, bildiğiniz gibi kanser yüzünden öldü. Bu kansere de bir türlü çözüm bulamadık gerçekten. Bir sürü sevilen insanı hayattan alıyor arkadaşlar ya. Sanırım Dream'i geri getirmeye çalışıyor ama o maskeli kişiyi tanıyor musunuz arkadaşlar? Çünkü ben kim olduğuna dair hiçbir fikrim yok. Clown Pierce diyor herhalde, adı bu. Ama kim olduğunu biliyorsanız daha fazla bilgi vermeniz mümkünse yorumlarda beklerim arkadaşlar. Bugün buna tepki verdik. Bazı yerlerde sessiz durdum çünkü yazıları okuyup anlamaya çalışıyordum ama dürüst olmak gerekirse %40 bir şey anladım. Kalanın hiçbir şey anlamadım. Adam bilmece gibi konuşuyor ya, ben anlamadım ki. Bir korkan bilmem nesiymiş, şöyleymiş, ayakları böyle yapmış falan ya, acayip bir şeyler söylüyordu. Her neyse, umarım videoyu beğenmişsinizdir. Eğer videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, abone olmayı ve yorum yapmayı unutmazsanız çok sevinirim. Görüşmek üzere.